Merhaba arkadaşlar, Hazal Subaşı yeni aşkıyla ilk kez görüntülendi. 2015. yıldan katıldığı Miss Türkiye yarışmasında üçüncü seçildikten sonra kariyerini oyuncu olarak devam etti. Kararı olan Hazal Subaşı önceki gece yeni sevgilisi Atakan Başsavaşçı ile ertelendi. Bir mekandan çıkarken görüntülendi. Viteslerin patlamasıyla çok yaşayan sevgililer kısa süreli panik yaşadı. 2015. yılda Türkiye'nin 3. güzeli Hazal Subaşı bir dönem Erkan, Merit ve Rıza Kotoğlu ile aşk yaşamıştı. Subaşının aşkla ilgili yorumu dikkat çekti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.